Merhaba, bu haftaki videomuzda çalışma hayatının kritik mekanizmalarından biri olan Yüksek Hakem Kurulu'nu ele alıyoruz. Toplu iş sözleşme süreci bazen anlaşmazlıkla sonuçlanabilir. İşte bu noktada hem işçi hem işveren açısından adil ve bağlayıcı bir çözüm üretecek tarafsız ve yetkili bir merciye ihtiyaç doğar. Bu merci Yüksek Hakem Kurulu'dur. Kurulun oluşumu. Yüksek Hakem Kurulu'nun yapısı üçlü temsil sistemi esas alınarak oluşturulmuştur. Birinci grupta tarafsız üyeler yer alır. Bunlar Yargıtay'ın iş davalarına bakan daire başkanı, aynı zamanda kurulun başkanı, Cumhurbaşkanınca seçilen tarafsız bir üye, YÖK tarafından seçilen bir akademisyen ve Çalışma Genel Müdürüdür. İkinci grupta en fazla üyeye sahip İşçi Konfederasyonu tarafından belirlenen iki üye bulunur. Üçüncü grupta ise işveren temsilcileri yer alır. Biri en fazla işveren üyesine sahip işveren konfederasyonunca, diğeri kamu işverenleri temsilen Cumhurbaşkanınca seçilir. Bu üyeler 2 yıllığına seçilir ve tekrar seçilmeleri mümkündür. Kurulun yetkileri. Peki Yüksek Hakem Kurulu ne zaman devreye girer? 1. Toplu iş sözleşmesi süreci yasal sürecine rağmen anlaşmayla sonuçlanmazsa, grev hakkının kullanılmasının yasaklandığı bazı kritik sektörlerde uyuşmazlık çıkarsa, grev veya lokavt kamu sağlığı veya milli güvenlik gerekçesiyle ertelenirse ve bu erteleme sonunda da taraflar anlaşamazsa, işte bu gibi durumlardan dosya Yüksek Hakem Kurulu'na gider. Kurul, toplu iş sözleşmesi hükümlerini belirleyerek karar verir ve bu karar aynen imzalanmış bir sözleşme gibi tarafları bağlar. Kurulun amacı. Yüksek Hakem Kurulu'nun temel amacı toplu iş ilişkilerinde çıkmaza giren durumları çözüme kavuşturmak. Taraflar arasında adil ve dengeli bir karar mekanizması oluşturmak, kamu düzeni ve hizmetin devamlılığı gibi önemli unsurları korumaktır. Bir başka deyişle kurul hem sosyal barışın korunmasında katkı sağlar hem de toplu pazarlık sürecinin tıkanmaması için devreye girer. Özetle Yüksek Hakem Kurulu, işçi ve işveren arasında uzlaşının sağlanamadığı durumlarda çalışma barışını gözeterek bağlayıcı kararlar alan yüksek yargı niteliğinde bir organdır. Bir sonraki videomuzda tekrardan görüşmek üzere. İyi çalışmalar dileriz.